Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Tarhan ailesi darmadağın olacak. Fakat yeni sezonda Emir ailesini toparlamak ve Ümit'ten kurtulmak için elinden geleni yapacak. Tabi bu yolda da Cavidan Hanım her zaman onun yanında olacak. En son Emir'in vurulmasıyla Cavidan Hanım bunu Ümit'in yanına asla bırakmayacak. Ta ki ondan intikam alana kadar. Feride'nin de diziden ayrılmasıyla psikolojik bunalıma giren Emir ailesi sayesinde bunların da üstesinden gelecek. Emir'in bu kötü günlerinde Oya, Melike Hanım ve Cavidan Hanım her zaman Emir'in arkasında olacak. Kemal ve Narin ise yeni sezonda artık bebeklerine kavuşacak ve çok mutlu olacaklar. Ve artık onları kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacaklar ve yavaş yavaş bütün zorlukların üstesinden gelmeye başlayacaklar. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.